Desteklerinden dolayı Kadıköy Mia Kafe'ye teşekkürler.
Merhabalar, e, DüşArt'ın röportaj serisine hoş geldiniz. E, Biz DüşArt olarak online bir dergiyiz. E, Edebiyatçıları, sanatçıları, e, bir şeyler üretmek isteyen insanları bir araya getirmeye çalışıyoruz. E, Çeşitli içerikler üretiyoruz. E, Bu da bizim YouTube'daki röportaj ayağımız. E, Bugün de konuğumuz <laughs> EminaRosa. Merhabalar, nasılsın?
Merhabalar. Merhabalar İlayda. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Seni burada ağırladığımız için çok mutluyuz.
Ben çok mutluyum.
Şu an Kadıköy'de bir kafedeyiz. Ice latte'lerimiz var ve genç sanatçımızla biraz sohbet edeceğiz. Ee, nasılsın? Tekrar soruyorum. Evet. EminaRosa kim? Önce bir seni tanıyalım.
EminaRosa kim? Şimdi güzel ve büyük bir soru. Ben kendimi nasıl anlatayım? Yıllardır kendi şarkılarını yazan, kendi bestelerini yapan, kendi kendine gitar çalmayı, bir noktada birlikte şarkı söylemeyi öğrenmiş bir Türk Müslüman kadınım. <laughs> Bütün tanımlamalar şey gibi, Wikipedia, Wikipedia gibi, evet. iki bin bir İstanbul'da. <laughs> Ee, Ve lise üçten beri kendi şarkılarımı yazıyorum. Ee, son hayatımın dört beş yılından beri de sokak müziği yaptım. Yazları hep. Çünkü dört beş yıl hani üniversite hayatım oluyordu. Üniversiteden geri kalan vakitlerde yazları müzik yapıyordum. Yurt dışında daha çok. Ee, ve hayatımın bir de son bir iki yılında böyle hani daha çok her zaman böyle hayatınızın yoğunlaştığı konular olur ya, böyle özellikle ilginizi çeken konular. Benim şu son bir iki yılda özellikle ilgimi kadınsal konular ve kadınların böyle hayatlarını ellerine almaları, kendi hikayelerini yazmaları, özgüvenlerini kazanmaları vesaire, bu konular hayatımın biraz merkezine geldiği için son bir iki yılda ben artık kadınların yeniden doğuşuna dair bir albüm üzerinde çalışıyorum. Bu yani bu şekilde ve bunlara dair de yazdığım şarkılar olsun, düşüncelerim olsun, bunları sosyal medyada çoğunlukla Instagram'da paylaşmaya çalışıyorum.
Wikipedia tanımımıza feminist diye ekleyebiliriz bu şekilde. Ee, peki bu e, influencer olarak diyeyim. Çünkü biraz da şeyi gerektiriyor.
Aynen.
Yani sosyal medyadayım.
Kesinlikle.
Bir şeyler üretiyorum. O zaman ben de bir şeyler söyleyeceğim. E, böylece kitleni büyütebiliyorsun.
Evet.
Ve buna ek olarak e, artılar geldiği gibi eksiler de geliyor. Olumlu, olumsuz yorumları nasıl değerlendiriyorsun? Hani olumlu da çok yükseliyorum veya olumsuz da dibe çekiyorum. Yani çünkü yaşın da çok genç ve bunu yönetmek zor olur.
Evet.
Sen nasıl?
Ya şöyle, Instagram'da e, varlığım baya, bayağıdır var herhalde. dört beş yıl belki olmuştu, tam olarak hatırlamıyorum ama şuna eminim. İlk başlarda kötü yorumlar çok can yakıyordu ve çünkü şey düşünüyordum hani, ben kendimi düşünüyorum. Ben hiçbir zaman bir insanın böyle gelip bir ya korkunç şarkı söylediğini düşünsem, berbat giyindiğini düşünsem, herhangi bir şekilde hani kötü bir düşüncem olsa bile o insana hani kırmak istemem diye düşünüyorum. Böyle korkunç şeyler yazamam yani.
Bu mesai.
İnsan nasıl gelip bunu yapıyor diye çok şaşırıyordum ve hani Kalbim kırılıyordu yani içten içe. Ama yani sanırım zamanla insan şeyi öğreniyor biraz daha büyüyünce sanırım. Hani insanların bize dair ya da herhangi bir şeye dair düşünceleri aslında o şeye dair bir şey değil de kendine dair daha çok şey söylüyor. Yani ben oturup bugün işte İlayda çok huysuz bir kadın, çok çirkin, bugün de çok e, komik geldi karşımıza desem bu benim kötü bakışımı gösterir. İlayda'nın çirkin olduğunu falan değil. Ee, o yüzden bunu anladıktan sonra aslında biraz daha kolaylaştı yani. Fark ettim ki insanlar aslında kendi içlerindeki şeyi yansıtıyorlar orada. Güzel görmek isteyen her zaman görüyor. Eleştirmek isteyen her zaman saygılı bir şekilde eleştirebiliyor. Ama dediğim gibi bunu öğrenince aslında çok daha e, rahatladım diyeyim ve çok daha kolaylaştı bazı şeyler benim için.
E, bunu yönetebilmen çok güzel. Çünkü şey gibi, yani ben bunu kendim için de söylüyorum. Mesela şu an beş yaş daha küçük olsam muhtemelen burnumu yaptırmak isterdim. Hani o konuda güzellik algılarına karşı nasıl duruyorsun? Veya şey diyorsun ya, kadının yeniden doğuşuyla ilgili bir şeyler düşünüyorum.
Ya
Veya işte e, Boğaziçi felsefe mezunu. Haftaya mezun. E, bu konuda neler empoze etmek istiyorsun akranlarına veya belki de senden küçüklere?
az önce dediğim gibi bir insanın güzellik bir şekilde, yani bunu bize hiç öyle anlatmıyorlar ama gerçekten de içten gelen bir şey. Bir insanın yani dünyadaki tırnak içinde bütün güzellik algılarına uyan bir kadın olun. Her türlü işte e, kim görürse görsün sokakta desin ki bu kadın işte iki bin on beşin, iki bin yirmi beşin standartlarına uyan bir kadın. Sizin içinizden iyi hissetmiyorsanız ya da e, mutlu değilseniz, kendinizi beğenmiyorsanız asla iyi hissedemiyor insan yani. Hani dünya şey gibi. Mesela bazen harika giyiniyorum, harika süsleniyorum ama o gün iyi hissetmiyorum yani. O gün iyi hissetmiyorsan bu bitmiş oluyor yani. Bence olay tamamen şey, kendini kabul edebilmekte, olduğu gibi sevebilmekte ve olduğu gibi sevdikten sonra zaten o iyi hissin dışarı yansıdığını hissediyorum. Benim hayatımda en azından öyle oldu. Ben kendimi ne kadar çok kabul ettiysem, ne kadar çok sevebildiysem, yani işte bütün işte kusurlarımla olsun, hatalarımla olsun, o zaman daha çok insanlardan iltifat almaya başladım. O zaman daha çok böyle bir insanların beni işte güzel bulduğunu duymaya başladım. Benim için de enteresan oldu yani. Demek ki olay içte bitiyormuş diye düşünmeye başladım.
Bu biraz da yetiştirilme tarzı ile ilgili belki de, hani sürekli e, bir şeyler, seni destekleyen ebeveyn olması, sana değer veren bir ebeveyn olması.
Hı hı.
Burada şeye de geleceğim, hani müzik, müziğe olan ilgin nasıl e, şey tepki verdi aile?
İlk başta bir garip geldi onlara kesinlikle. Çünkü hani ben muhafazakar dindar bir aileden geliyorum ve e, sanat, müzik çok böyle inanılmaz desteklenen konular değil yani, en azından öyle söyleyeyim. Ee, ya ailemin ilk tepkisi şey olmuştu. Daha normal bir şey seçemez miydin? <laughs> Hani felsefe okuyorsun. Hani tam okey, felsefe de çok normal değil. <laughs> Yani en azından akademisyen falan olsan işte hani vardı ya Türk kadına derler işte bir öğretmen olsan güzel bir köyde falan. <laughs> Hani sanatçı, evet evet K P S S'ye gir, atan, devlette memur ol falan.
K P S S'ye devlet. Devlet.
Hani böyle tabii ki de anlıyorum işte güvenliğimizi düşünüyorlar, işte geleceğimizi düşünüyorlar ama ve sanat da zaten biraz geleceği belli olmayan bir alan. Hatta bayağı öyle. Anlayabiliyorum yani çekinmelerini, korkmalarını ama öyle oldu yani. İlk başta dediler ki Ne oluyor? <laughs> Ne alaka? Nereden çıktı? Öyle ama benim çok e, istekli ve nasıl diyeyim bu konuda e, gönlümü vermiş olduğunu gördüklerinde yapsın bakalım dediler. Hadi bakalım nereye gidiyor. <laughs> Öyle oldu.
Ee, okulda da zaten hani Boğaziçi gibi bir üniversiteden mezunsun. Felsefe okudun. Bunun üretimlerine katkısını merak ediyorum ben açıkçası. Ee, şarkı yazdığını biliyoruz çünkü.
Hı hı.
Sence nasıl besliyor? Okudukça biraz daha, o biraz kas gibi ya, okudukça yazdıkça açılıyor.
Evet, kesinlikle. Yani şarkı yazmak hani dediğim gibi kas gibi herhangi bir yetenek gibi yazdıkça gelişen bir şey. Ee, felsefe de bence insanın ufkunu genişlettiği için her herhangi bir alanda yani müzik alanında olsun ya da direkt hayata olan bakışınızda hani ufkunuzu genişlettiği için bilmiyorum yani e, yazarken yani ne bileyim farklı e, alanlara, metaforlara böyle e, gönderme yapmak olsun. <laughs> Bazı şeylere daha derinlikli bakmak olsun. O açıdan kesinlikle e, bir katkısı vardır yani şarkılarıma. O yüzden çok şükür. <laughs> İyi ki felsefe okudum.
Kimden ilham alıyorsun?
Şarkılarımda mı? Sevdiğim sanatçılardan mı bahsedeyim? Öyle mi yapalım?
İstediğin gibi.
İstediğim.
Diğer alternatif de duyalım. Onun da cevabını ver.
Okey. Birazcık klişe olacak ama. Taylor Swift'i biliyorsundur. <laughs> Hiç diyor.
Hiç duymadım daha önce.
<laughs> Taylor Swift yani kendi şarkılarını yazan bir kadın olduğu için ve ben onun e, şarkılarını lisedeyken keşfettiğimde şey hissetmiştim. Allah'ım benim gibi hisseden bir kadın, benim gibi işte aptal aşık olmuş falan filan heyecanlanmış vesaire ve duygularını böyle sanatla göstermeye çalışmış vesaire. Çok etkilenmiştim. Ben böyle lisedeyken, daha doğrusu küçüklüğümden beri böyle şiirler yazmaya çalışan, karalayan bir kızdım ama e, hani çok da başarılı şiirlerim olduğunu asla söyleyemem. Ama Taylor Swift'i gördüğümde ki mırıldanmayı, şarkı söylemeyi falan seviyordum yani. Onun o kendi şarkılarını yazması bana böyle ya ben de deneyebilirim diye bir ilham olmuştu aslında. Ve günlerden bir gün kalktım ve denedim. Ve fark ettim ki şarkı yazmak <laughs> şiir yazmaktan çok daha kolay. O yüzden bir şey oldu bana. Hoşuma gitti ve devam ettim yani. Çok nasıl diyeyim hani o hissi içine biriken herhangi bir his artık onu dışarıya çıkartabilme olayı çok hoşuma gitmişti. Şiirden daha ziyade şarkıyı da söyleyebiliyorsun ya. Mesela okula giderken gelirken böyle İstanbul'dayız ya.
Kendi yazdığın şarkıları.
Evet o şarkılar, şarkıları mırıldanmak böyle bir saatlik yolda bana müthiş hissettirmişti. Sonra arkadaşlarıma falan göstermiştim. Böyle böyle bakın ben bunları yaptım diye. Şiirlerimden daha çok beğenmişlerdi. <laughs>
Ben sende biraz şey, Nil Karaibrahimgil vibe'ı da alıyorum açıkçası.
Evet. Ya o da o da kendisi yazıyor herhalde şarkılarını bildiğim kadarıyla.
Evet evet.
Ve
Ben Nil Karaibrahimgil biraz şey ya böyle daha. Üç yumurtayı kırdım açıkçası.
evet <laughs> çırptım çırptım karıştırdım.
Hani şey yapmıştı. Bir videoda bahsetmişti işte, e, şarkılarını kaydettirmesi gerekiyor bu şey topluluğa, telif hakları için vesaire.
Hı hı. Ha,
E, böyle ilk cümlelerini söylüyor. Üç yumurtayı kırdım. İşte şöyle oldu, böyle oldu deyince hani Nil Karaibrahimgil'in biraz ilhamının da geniş olduğunu e, söyleyebiliriz. Sen nelerden besleniyorsun yazarken, üretirken?
Müzik dinlemeye ilk başladığım yaşlarda biz Almanya'da yaşıyorduk küçükken. Ve o yüzden hani benim biraz hani müziğin hayatıma girişi biraz yabancı dilde, İngilizce'de falan oldu. O yüzden hani galiba bir şey nasıl başlarsa öyle mi devam ediyor <laughs> bilmiyorum ama hani Türkçe müzik kültürüm biraz değil, bayağı zayıf yani. Nilüfer İbrahimgil benim hayatıma çok sonradan, yani inanır mısın yirmi yaşındayken falan girdi yani hani. Hani on iki yaşındayken girmesini umardım ama benim on iki yaşındayken hayatıma Selena Gomez girdi. <laughs> Selena Gomez, Justin Bieber falan. Onlarla başladık yani şarkı dinlemeye. Biraz geç olsa da Nilüfer İbrahimgil kesinlikle. Başka neler dinliyorum? Sevdiğim sanatçı dediğim gibi Taylor Swift kesinlikle başta geliyor yani. Ee, Aurora'yı çok seviyorum. Ee, Lorde, biliyor musun Lorde'u? Bayılıyorum. Ee, hatta yeni bir albümü çıktı. Çok. <laughs> Hala tam olarak dinleyemedim ama çok seviyorum. Başka Billie Eilish'in abisi var, Finneas. Onun şarkılarına hayranım ya.
Yapışık ikizi diyebiliriz.
Ay, hayranım gerçekten. Yapışık ikisi, evet.
Müzik eğitimi var mı?
<laughs> Müzik eğitimim aslında neredeyse hiç yok denecek kadar az. Yani bir ara pandemide gitar dersi almıştım biraz. Bir de e, şan dersi almıştım. Bir yıla yakın ama işte o da bir sekteye uğradı. Sonra Erasmus'a falan gittiğim için bir sonra devam edemedim. Ama öyle çok çok az. Aylardır şey diyorum. Okulum bitirince tekrar şan dersine başlayacağım ama hala olmadı bir şekilde. Hem yapmayı düşünüyorum inşallah.
Peki repertuarını nasıl şekillendiriyorsun?
Repertuarım dediğim gibi
Şarkılarım olduğu için aslında diyorsun.
hem aslında evet kendi şarkılarım ama repertuardan kastın şey mi? Ee, şimdi sokak müziğine çaldıklarım vardı. Bir de Instagram'da çaldıklarım, bir de kendi hayatımda özel olarak kendi başıma çaldıklarım. Yani ne dileniyorum.
Dilediğin gibi cevap ver.
Şu sıralar aktif bir şekilde sokak müziği yapmıyorum ama dediğim gibi yaptığım zamanlarda şey oluyordu işte, daha çok hem kendi dinlediğim şeyleri eklemeye çalışıyorum. Hem de benim yaşımdaki kızların daha çok seveceği şeyler işte hani şu sırada popüler neler var işte vesaire. Onlara biraz bakıp şekillendirmeye çalışıyordum ama hani temelinde bir şarkıyı benim beğenmem <laughs> gerekiyor kesinlikle repertuarıma ekleyebilmek için. Öyle yani bana hitap eden, sözlerin anlamını sevdiğim, aynı zamanda böyle, böyle melodisel olarak hoşuma giden şeyler.
Sana o günü soracağım hazırsan.
Okey. Hazır.
Asmalı sahneden bahset bize.
Aslında sahneden bahsedeyim.
İlk performans gösterdiğin yer.
<laughs> Reklamlar.
Evet.
Şöyle.
Kurucumuz. Ee, eğer röportajı e, Muharrem Bey'le olan röportaja ulaşmak istiyorsanız şurada <laughs> veya burada ulaşabilirsiniz.
Şuradaki linkten. <laughs>
Aynen öyle. O da çok keyifli bir röportaj olmuştu. Şimdi Mona Rosa ile de beraber. <laughs> Mona Rosa, onun şakasını yapmıştım ya başta.
Mona Rosa.
Bilerek yanlış söyledim.
Hmm.
Yoksa e, Emina. Tabii ki biliyorum. O günü anlat bize.
O gün e, şu an yirmi dokuz Haziran, bu ayın başında ilk yani Haziran'ın birinde. Şimdi ben dediğim gibi yıllardır sokak müziği yapıyorum. Ee, işte Instagram'da videolar e, paylaşıyorum. Kendi şarkılarımı vesaire yayınlamaya çalışıyorum derken aslında hep böyle hayalini kurduğum şey vardı. İşte bir gün Kendi konserlerimi vereyim. Ve böyle e, hani insanlar sokaktan geçerken değil, gerçekten hani bir salonun içine beni görmek için gelsinler hani.
Aynen.
Hani bir de bilet alıp gelsin hani. Ve böyle ne bileyim bir kostümüm olsun, sahne performansı vesaire. Bunun hayalini kuruyordum hep. Ve o gün işte biraz ziyade gerçekleşmiş oldu benim için. Şöyle oldu. Yine sağ olsun sosyal medya aracılığıyla tanıştığım sevgili Habibe ve Muharrem sağ olsunlar. Asmalı sahnede bir gün görüştük. Aslında şey için, onların festivalinde açılış yapmam için görüşmüştük. Ama böyle konuşunca, anlaşınca, böyle iyi gidince görüşme dediler ki istersen o çok istediğin konseri ilk adımını burada at. Ben ki tabii ki de evet. <laughs> Hayır diyeceğim bir şey değil bu yani. Hoşuma gitti. Gerçekten o onore oldum yani. Ve böylelikle başlamış oldu serüven.
Sokak sanatçılığından aldığın keyiften biraz daha farklı olduğunu sen de söylüyorsun.
Yani dediğim gibi şey oluyor çünkü sokakta hani insanların ilgisini çekmek için uğraşman gerekiyor bir noktada. Çünkü hani işleri var, güçleri var, yürüyüp geçiyorlar. Hani biraz sokakta müzik yapmak gerçekten zor bir şey. Çünkü hani nasıl diyeyim, özellikle seni dinlemeye gelen insan asla yok. Hani sen orada bir şekilde kimse dinlemese de yapmaya devam etmen gerekiyor. Çünkü hani evet, onun gibi bir şey yapmaya devam edeceksin.
Kabul ettirmen gerekiyor kendini.
Bakalım seven birileri olursa duracak, dinleyecek vesaire. Ama hani bu seni dinlemeye gelen insanlar olması olayı çok daha <laughs> güzelmiş kesinlikle. Ve böyle şarkılarına eşlik ettirebiliyorsun vesaire. Bayıldım o yüzden.
Ee, peki şunu soracağım. Giydiğin kıyafet kendin yapmışsın.
Sahnedekini diyorsun. <laughs> Ben direkt şey, <laughs> bunu ben yapmadım ama neyse.
Ee, sence bu böyle gider mi?
Evet.
Veya işte sanatın farklı yönleriyle olan ilişkin ne aslında? Bunu merak ediyorum.
Çok güzel bir soru sordun. Teşekkür ederim. <laughs> Ben kıyafetlerin de aynı şekilde hani şarkılar nasıl hislerimi, duygularımı sözsel bir şekilde, müziksel bir şekilde dışarı vurmamın bir yoluysa benim için, kıyafetler de hani benzer bir şekilde hani hani sanatımı yansıtmamın bir yolu benim için. Hani görsel sanatla çok uğraşmıyorum. Yani çizim yeteneğim pek yok. Ama hani bunu kıyafet şeklinde hani renkleri kendi üzerimde bir araya getirmeyi çok seviyorum. O yüzden hani normal hayatımda da kendi kıyafetlerimi dikmeyi, diktirmeyi çok sever bir insan olarak bunu aynı zamanda o gün yapmak benim için çok önemliydi. Yani dedim ki yapacağım şey, hani giyeceğim şey öyle herhangi bir yerden aldığım bir elbise olmamalı.
Benden bir şey.
Hani ya, ya öyle olsa da ben bir şeyler katmalıyım o elbiseye yani. Hani bir nakışlar olsun, bir şeyler eklemem gerekiyor. Derken o elbiseyi şey oldu yani, evde bulduğumuz birkaç malzemeyle annemle <laughs> beraber yaptık ve tam olarak istediğim gibi oldu yani ve yani ileride yapacağım performanslarda da kesinlikle öyle olsun isterim. Çünkü hani bana şey hissettiriyor. Bu tamamen benim elimden çıkmış çok ev yapımı bir. E, yani müziğim ev yapımı, kostümlerim de ev yapımı olsun istiyorum. Normal hayatta öyleyken e, sanatçı kimliğimle de öyle olsun istiyorum. Bu benim için daha çok seviyor.
Peki hep solo mu gideceksin yoksa ekibi büyütmeyi düşünüyor musun?
O bunu biraz zaman gösterecek ama e, Yani hiç daha önce bir grupla çalmadım. O yüzden hani bir grupla anlaşabilir miyim tam olarak onu da bilmiyorum. Grupla hani küçük küçük performanslarım oldu evet ama hani şey benim grubum işte ya da işte şu gruba dahil o dahilim ve onlarla çalıyorum dediğim bir grup hiçbir zaman olmadı. Yani arada sırada sokakta böyle beraber çaldıklarımız oldu sadece. Ee, o yüzden ya grupla çalmak isterim. Ama e, hani dediğim gibi şarkıları vesaire yazdığım için e,
Uyum sağlamak zor olur diyorsun belki yeter.
e, belki o olabilir. Yani başkasının yazdığı şarkıyı söylemek nasıl bir şey olur bilmiyorum. Hani cover falan yapıyorum eyvallah ama bakmam lazım ya ama zaman gösterir. Belki hani neden olmasın. Hani kendimle e, nasıl diyeyim iyi anlaşabileceğim müzisyenler bulursam e, ortak bir tarzımız olacak, ortak bir mesaj vermek isterim.
Bir duyguda buluşabileceğin.
Aynen öyle. Ortak duyguda buluşabileceğimiz insan olursa bayılırım. Neden olmasın?
Buradan açık çağrıyla.
Açık çağrı kadın müzisyenler bana yazın. <laughs> Çünkü yani kadın dayanışmasını seviyorum.
Bir manifest.
<laughs> Bir manifest.
Bir, bir manifest çıkar mı buradan?
Zamansızlık.
Neler okuyorsun?
Neler okuyorum? Bu arada Manifest bir tane kadın grubu var. Galiba son bir iki yılda ortaya çıktı. Sen biliyor musun bilmiyorum. Şey adları The Last Dinner Party.
Yok. Türk yani.
Yok yok şey galiba Amerikan bir grup. Ben müziklerinin çok büyük hayranı oldum yani. Çok nasıl diyeyim orijinal bir kadın grubu. Hani fark ettiğim üzere böyle mesela sahne kostümleri benim giymek isteyeceğim tarzda kostümler. Böyle kendileri yapmışlar. Danteller, manteller. Çok böyle kızsal bir grup. <laughs> Çok hoşuma gitti o yüzden.
E, Almanya'da büyüdüm dedin. E, orada nasıl beslendin? Ben şeyi merak ediyorum. E, hani sen dedin ya ben Nilkara İbrahimgil'le yirmi yaşında tanıştım diye.
Hı hı.
Hepsiye yetiştin mi peki? Aa.
Hiç. Yani ara sırada arkadaşlarımdan duyduğum birkaç şey dışında hiç bilmiyorum. Bilmek isterdim. Yani şey böyle bazen böyle hani mesela seninle duyuyorum. Eve gidince oturup biraz daha bazen bakıyorum yani. Öyle hani hayatıma sonradan giriyorlar.
Hepsi gerçekten ikonikti çünkü onlar bayağı çalışmış e, şeyler oldu.
Hı hı.
İşte saçlarını farklı yapmışlar, onlara dizi yaptılar bilmem.
Of.
O era gerçekten şeydi. Yani şimdiki manifest.
Türk pop, Türk kız pop erası. Umarım tekrar gelir o era bu arada. Hani o Manifest grubuyla ya da artık herhangi başka grupla. Ama e,
Belki sen getirirsin.
daha çok kadın müzisyen olması gerektiğini düşünüyorum tabii ki de. Daha çok e, müzik alanında da e, temsil edilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ben şahsen mesela işte Emre Aydın olsun. Aklıma çok Türk müzisyen zor geliyor ama işte Emre Aydın, başka <laughs> Yalın falan. Hani onların şarkıları da çok tatlı. Yani bir erkeğin yazdığı şarkıları da tabii ki de severek dinliyorum ama ya bilmiyorum şey gibi oluyor benim için. Jane Austen'ı biliyor musun? Hani <laughs>
Hayır, bilmiyorum.
bilmeyenler izlemesin. <laughs> Çıkın videodan. Hani onun romanını okumak bambaşka hissettirmiyor mu yani?
Ya bir zahmet bilin artık.
Hani herhangi bir erkeğin romanından ziyade. O yüzden bende de şey oluyor yani. Erkeklerin yazdığı şarkılar da çok güzel, hoş ama hani tam olarak benim hissettiğim hisleri sadece kadınlar anlatabiliyormuş gibi hissediyorum.
Bu aynen.
O yüzden kadın müzisyenler çoğaldıkça çoğalsın lütfen.
Şey geldi aklıma.
Hani kitabda konuşmuş olduk ama hani written by a woman kafası. Hani, hani bir kadın gözünden yazılan erkek ve bir erkek gözünden yazılan.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Evet. <laughs> Gözlemi değil.
Aynen. Sinemada da görüyoruz ya, olay çıkaran sorunlu kadın.
Hmm.
Ne yapıyorsun sen?
Evet, sorun kadın. O şey stresli gergin karakter.
Ama şey gibi, yani nasıl diyeyim? Hani
Savaşın ortasında ama ruju var falan. <laughs>
bir kadın şey gibi, e, şeyler de güzel oluyor. İşte Taylor Swift, Lana Del Rey'de. Hani gidik kadın.
Falan evet. E, gidik kadın evet.
Onların hani gidikliği daha şey oluyor, güzel oluyor bence.
Yani kadının yazdığı gidik kadın diyorsun. Bence de evet kesin.
Aynen öyle.
En az, orijinal oluyor çünkü yani hani başkasının bize giydirmeye çalıştığı oluyor.
Çünkü gerçek yani baktığın zaman.
Aynen öyle. Yani gidiksek bizim gidikliğimize, bize yazılmış bir gidiklik değil. <laughs> Kendine benzer bir gidiklik.
Ya bu şeyde de vardı ya. Hani evet ya hepiniz Fleabag'siniz.
Bence de öyleyiz.
Yani yok şey gibi biraz da. Aslında iyi yazılmış bir işte. Hani belki de sen kendini zaten başrolde gibi tutuyorsun ya. Yani diğer yan, rol, yan rollerle çok şey olmuyor. Ee, bağ kurman için öyle yazılıyor zaten. Hepimizin Fleabag hissetmesinin nedeni biraz da o belki de. Yani e, bir filmde işte bir şey yapıyoruz. İşte bir başrol var ve her yönüyle görüyorsun ya onu.
Hı hı.
O yüzden kendini onun yerine koyuyorsun.
Evet.
Şeyde vardı. Hani dünyanın en kötü insanı.
Ha, okey şimdi aklıma.
Ben de öyleyim. Evet ya. Oysa hepimizin geçtiği şeyi de severim. Prenses Ha. Ha, bütün gidik kızları konuşuyor.
Hangisi?
Prenses Ha.
Bilmiyorum.
Şey Greta Gerwig'in filmi ve oyunculuğunu yaptığı iş. Öyle. Böyle biraz daha yirmili yaşların sonunun dramını.
İzlemeyi.
Varoluşsal sancılarını anlatıyor. Öyle söyleyeyim.
Umarım. Nasıl zaman? Çok iyi.
Yok, zaten daha yirmilerin başında olduğu için.
Hı, okey. <laughs> Hala vaktim var.
Hala vakti. Ee, dediğim gibi neler e, izlemeyi, okumayı seviyorsun? Jane Austen cevabını aldık.
Jane Austen hayatımızın aşkı yani.
Aynen.
Jane Austen. e, başka ya onun gibi böyle, böyle dönem romanlarını çok seviyordum. E, bir ara gerçekten çok kafayı takık bir şekilde okuyordum hepsini yani. Jane Austen'ın nesi varsa. Charlotte Bronte. Ben dönem romanlarına bayıldığımı hatırlıyorum. Dönem dizilerine de çok bayılıyorum. Hani o kostümler, o böyle nasıl diyeyim, kostümler. <laughs>
Hani e, şey
Daha sanatsal bir hayatları var ya en azından yani şu anki gibi böyle daha özenilmiş geliyor yani bana. Binalar olsun, şeyler olsun, sözleri, kullandıkları ifadeler falan.
e, tabii ki yani bir şey üzerinde çalışılmış bir de hani senin şansın olmuyor ya, iyi değilsen, yeterince iyi değilsen, yani paylaşım görünürlük açısından zorluk çekersin eğer yeterince iyi olmamaktan ötürü.
Evet.
Ve şeyde de var bu. Hani sen belki onu söylemek istiyorsun. Biz Emre Aydınlar şeyler çıkmıyor derken, yalınlar çıkmıyor derken.
Hı hı.
Sence kadın görünürlüğü daha mı e, zor?
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Bence kesinlikle daha zor. Yani hani önümüze daha çok engeller konulduğunu hissediyorum. Bizim sanki kendi hikayemizi kendimizin anlatması, bilmiyorum, önünün kapatıldığını hissediyorum daha çok. Yani müzikte olsun, sanatta olsun. Jane Austen yani hani Jane Austen gibi kadınlar aslında çok vardı ama hep işte yayınlamalarına izin verilmedi ya da işte e, eserlerinde kocaları çalıyor ve işte üzerlerine kendi ismini yazıp yayınlıyorlar falan. Hani ne yazık ki böyle işler çok olmuş tarihte. Sinir bozucu konular yani. Kadınların daha çok hani kendi adlarıyla bir şeyleri yayınlamaları zor olmuş bu zamana kadar. Ne kadar şu an yirminci yüzyılda olsak bile ben bir şeylerin değişmiş gibi gözüküp ama aslında temelde hala ne yazık ki aynı dayatmalarla devam ettiğini düşünüyorum. O yüzden bu konularda atabildiğimiz kadar adım atmalıyız bence.
Peki hani daha e, ortamların daha iyileştiğini düşünüyor musun bu sosyal medya aracılığıyla? Hani sen sonuçta biriyle ta- çalışmasan da görünür olabilmiş birisin şu an.
Hı hı.
Bu konuda ne düşünüyorsun?
Ben bu konuda yani sosyal medyaya çok, yani bu çağda doğduğum için çok mutluyum.
Hı hı.
Çünkü mesela düşünüyorum bir elli yıl önce de olsaydım, yüz yıl önce de olsaydım, okey, kendi evimde şarkılarımı yazardım ama büyük ihtimalle kimseye duyuramazdım yani.
Aynen.
E, herhangi bir plak şirketine bağlı olmadan, birilerine imza atmadan, kendi işte e, nasıl diyeyim, kendi özgür irademi birilerine teslim etmeden bir iş yapabilmek çok çok zordu. Yani mümkün değildi belki eskiden ama şu an yani herhangi bir sanatçı, herhangi bir düşünür her şeyini yani bilmiyorum ben evimde otururken paylaşabiliyorum yani bu bana büyülü geliyor şahsen. Çok gerçekten mutluyum böyle bir çağda olduğum için. Yoksa bugün büyük ihtimalle burada olmazdım. <laughs> Sanatımı ulaştırmam çok daha zor olurdu yani.
Peki kitaba geri döneceğim. Ee, hazır mısın? Dürüst olman gereken bir soru cevap soracağım sana. Wattpad'e düştün mü?
Hayır. Hiç. Hiç.
Hiç okumadın mı?
Bir tane okudum lisede. Arkadaşımın hediye ettiği bir kitaptı.
Benim yaşımda çok konuğumuz olmuyor o yüzden.
Sen, sen kaç yaşındaydın?
Ben yirmi altı yaşındayım. Sen de benim yaşımda çok değil.
yirmi altı, okey. Ben lisedeyken Wattpad her yerdeydi ama yok. Yani nasıl diyeyim? Bir tane okumuştum. Hoştu, güzeldi ama nasıl diyeyim? Sonradan böyle daha böyle edebi şeyleri hani ne bileyim klasikleri falan filan okumaya başlayınca Wattpad'in biraz ya bilmiyorum. Şimdi buradan Wattpad'e laf atmak da istemiyorum ama e,
Zaten Türkiye'de yasak şu an yani. Şu an yasak mı Türkiye'de?
aa, gerçekten mi?
Hı.
Öyle bir konu geçmişti ama şu an nedir bilmiyorum.
Ülkede o kadar çok şey yasaklanıyor ki. <laughs> Hani yarın öbür gün ikimiz de yasaklanabiliriz yani.
Evet. yirmi takipçimize gariban bir şekilde içerik çekmeye çalışıyoruz.
Ay ay.
Yani dediğim gibi Wattpad'e laf atmak istemem şu an ama ya o da aslında güzel, yani düşünce platform olarak güzel bir platform. Hani benim nasıl müziğimi rahat bir şekilde yayınladığım için mutluysam, yani yazanlar da rahat bir şekilde yazdığı için ve yayınlayabildiği için mutludur.
Yani kesinlikle şey gibi. E, yani yazım pratiğini arttırmak açısından da genç insanlara, e, bir diğer tarafta diğer genç insanların da okuma pratiğini arttırması için çok değerli bir platform.
Kesinlikle bu arada. Hı hı. Evet. Saç ben şey hatırlıyorum. Ben lisedeyken böyle böyle komik komik aşk romanları olduğunu <laughs> hatırlıyorum. Ama <laughs> onu okumadım.
Kötü çocuk.
Bir lise hangisini okumuştum onu hatırlamıyorum. Yok ama evet haklısın, bir yerden şey etmesi gerekiyor yani. Bence evet.
Ya bir de şey yani en nihayetinde abi bunlar çok kötü ya. Demek ki biraz e, yani sırf kötüyüm diye sansüre uğramam biraz tatsız olabilir. Ya her şey olacak ve iyisi seçilecek gibi.
Evet, yani ne bileyim sanatta da bir şeyler düşe kalka öğrendiğimizi düşünüyorum yani.
Aynen öyle.
Okurken de okur olarak da öyledir yani bir şeyler düşe kalka, hani nelerin sana hitap ettiğini, etmediğini, nelerin e, daha işte ne bileyim sanatsal değeri olduğunu olmadığını okuyarak anlıyorsun yani.
Bir de şey gibi hani sanatsal değeri aramalı mıyız illa?
Kendi zevkin oluşuyor.
O da var.
O da bir büyük bir soru yani. <laughs>
Hani şey de olabilir ya, hani e, ben bulaşık yıkarken senin podcast'ini dinliyor olabilirim ya.
Evet.
Veya böyle çok kötü bir anında böyle su zırtlak bir şey o kadar iyi gelebilir ki. Hani o günü kurtarır aslında baktığın zaman ve her şeyinde.
Evet. Aynen öyle. Yani e, sanatsal değer ne acaba yani tam olarak?
Çok
O, o da güzel bir <laughs> soru olabilir yani. Çünkü bulaşık yıkarken dinlediğim podcast de yani hani şu anki konuşmamızın da bir sanatsal değeri var bence mesela.
evet. Aynen öyle.
O yüzden aslında çok uzun konular.
Sanatsal değeri olduğunu, pardon yanlış evet dedim.
<laughs>
Sanatsal değerimiz yok. Böyle bir iddiamız yok. Ee, biz gayet mütevazı bir topluluğuz.
Ama bence her şeyin sanatsal değeri de vardır yani. O yüzden. <laughs>
Ee, bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim. E, ya ben konuşmayı o kadar çok seviyorum ki bazen şey geliyor böyle.
Biz zaten çok <laughs> koptuk yani. Şey, film dedim, dizi dedim, sonra tekrar film dedim. Bize söylemek istediğin e,
Bundan sonraki süreçte ya ben dediğim gibi bu kadınların yeniden doğuşu ve kendi özgüvenlerini keşfetmelerine dair o albümü yapmayı çok istiyorum ve şu an dediğim gibi onun üzerinde çalışıyorum ve yani bu yıl içerisinde daha yayınlamak istediğim şarkılar var o albümden inşallah. Ee, ve gelecekte de bu, bu şekilde devam etmek istiyorum aslında. Hani umarım Asmalı Sahne gibi başka yerlerde de sahne alabilirim. Belki bir grubumuz olur. Ee, bir, bir manifest. <laughs> Aa, olabilir.
muhafazakar anlamda manifest.
<laughs> Olabilir. Yani öyle bir şeyim yok. Ben sadece şeyi seviyorum. Hani dediğim gibi kadınlar olarak bir şeyleri beraber yapmayı seviyorum.
Evet, evet.
Hani çünkü şey gibi birbirimizin dilinden birbirimizin anladığını düşündüğüm için öyle bir şeyleri yapmayı seviyorum.
Bir de ben bu nesilde kutuplaşmanın daha az olduğunu düşünüyorum.
Ee,
Açıkçası hani ön yargılarımızın daha
sosyal medyada sağ olsun. <laughs> Belki bilmiyorum.
az, az olduğunu düşünüyorum. Yani şey, bir arkadaş olarak evet sosyal medyada herkes herkese kılıçlar götürür. Sen nasıl böyle düşünürsün, sen nasıl böyle düşünürsün ama hani bir okul ortamında vesaire insanların açıkçası çok da birbirini şey yaptığını düşünmüyorum. Hani,
Ya kutuplaşma çok büyük bir konu. <laughs> Yani toplumumuzda dediğin gibi biz aslında daha çok bence kaynaştığımız zaman, hani dediğim gibi okulda arkadaşımız falan olduğu zaman hani karşı tarafın, karşı tarafın tırnak içinde işte öcü olmadığını fark ediyorsun ve bunların aslında yani bu bilmiyorum siyasi bir şekilde yaratılmış, üretilmiş, bize dayatılmış şeyler olduğunu fark edince aslında çok da sallamıyorsun yani, bilmiyorum.
ben, ya şey gibi. Aynen. Çünkü aynı ortama girdiğin zaman zaten hani o sıcaklık oluyor. Sadece uzaktan uzağa bir soğukluk oluyor. Öyle.
Aynen öyle. O yüzden
Teşekkür ederiz.
rica ederim. DüşArt'a da teşekkür ederim bu arada. Ben, ben de teşekkür ederim yani. Ay, teşekkür edeyim. Ee, beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Savaş Bey'e de, e, İlayda'ya da. Ee, keyifli bir röportaj oldu benim için. Kendinize iyi bakın.